Sıfır araçlara yönelik tedarik sıkıntısı sona erdi. Araç fiyatları da geriye gitti. Hal böyle olunca akıllara kasko fiyatlarında da indirime gidilir mi sorusu geldi. Peki kasko fiyatları ne durumda şu anda? Gelin güncel rakamlara bakalım birlikte.
Araç fiyatları düştü, kasko ücretine de yeni ayar geldi.
Araç piyasası fiyatların düşmesiyle birlikte dengeye oturdu. Yıl sonunun gelmesiyle birlikte kasko fiyatlarında bir gerileme oldu mu sorusu da tekrardan gündeme geldi. Peki kasko ve sigorta fiyatlarındaki son durum ne?
Kasım ayının 15'i son ortasında, yani son haftası başlayan aralığın sonuna kadar devam eden bir aylık süreçte ciddi kampanyalar yapıyor sigorta şirketleri yıl sonunu daha yüksek fiyatlarla kapatmak için. Bu anlamda da kasko fiyatlarında indirime gidiyorlar. Tam kasko yaptırma dönemi aslında.
Araçların fiyatı düştükçe kasko fiyatı da düşüyor.
Örneğin arabanın fiyatı 1 milyon lira, çarpan %2. Biz bunu bununla çarpıp kasko fiyatı buluyorduk 20 bin lira. Şimdi araba fiyatı 800 bine geldiğinde %2 ile bile çarpılsa 16 bin liraya kasko fiyatı geri gelmiş oldu.
Sigorta prim ödemesi yapan iyi ve kötü sürücüler arasındaki makas açıldı. Uzmanlar bu fiyat farkının 7 kata kadar çıktığını söylüyor.
Siz iyi sürücüyseniz, indiriminiz varsa, hani bu demin söylediğim 3300 liraya kadar düşebiliyor. Bunun altına bile düşüyor. İyi sürücü şirketler istiyor çünkü. Ama kötü sürücüyseniz bu rakam 20 bin liraya kadar, 19.820, 21 bin liraya kadar iline göre değişmekle beraber çıkıyor. Yani iyi sürücü 3000 lira öderken kötü sürücü 21 bin lira ödeyebiliyor. 7 kat daha fazla ödeyebilirsiniz.
Vallahi çok iyi bir uygulama. Genç yaşta zaten bir ayrıcalık var. Yüksek fiyat uyguluyorlar. Bunu da göz önünde bulundurursak sürücüler için çok iyi bir fırsat olacağını düşünüyorum.
Kasko fiyatları illere göre de değişkenlik gösteriyor.
Şu anda hiçbir kazanız yok. Değişken ile göre değişiyor ama hani kaza oranınıza değişiyor. Araba marka modeline göre çok değişken ama İstanbul için hususi bir otomobil 1 milyon lira değerinde 16-20 bin lira arası bir kasko fiyatı çıkabiliyor.